Selamünaleyküm dostlar. Bugün Türkiye ve dünya tarihinde önemli ibadethanelerden biri olan İznik Ayasofya Camisi'ni ziyaret edeceğiz. İlk olarak Roma döneminden kalan Cimnazyum üzerine milattan sonra yedinci yüzyılda Bizans döneminde bazilika olarak inşa edilmiş olan bu yapı on birinci yüzyıldaki depremden sonra yenilenmiştir. Bir içerisinde bir mezar odası duvarında Hazreti İsa freski bulunmaktadır. İznik ilçe merkezinde Bizans çağında kentin tam ortasında ve iki ana eksen oluşturan doğu-batı ve kuzey-güney yollarının kesiştiği yerin güneydoğu köşesinde bulunmaktadır. Yazılı belgelerde adı ilk kez on bir Ekim bin yedi yüz seksen yedi günü Patrik Tiresios yönetiminde toplanan ve üç yüz elli piskoposla çok sayıda keşişin katıldığı yedinci Konsil vasıtasıyla anılmaktadır. Orhan Gazi tarafından İznik'in fethiyle bin üç yüz otuz bir yılında camiye dönüştürülen yapı, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan, Mimar Sinan tarafından yenilenmiştir. bin üç yüz otuz birde Orhan Gazi zamanında İznik'in fethedilmesinden sonra yapı yeniden yükseltilmiş, nefleri ayıran destekler değiştirilmiş, minare ve mihrap eklenerek camiye dönüştürülmüştür. Ancak günümüzdeki minare kalıntısı bu döneme ait değildir. Gerek bugünkü minare ve gerekse yapıdaki Türk döneminin yansıtan değişikliklerin büyük bölümü Mimar Sinan izleri bulunmaktadır. Bu dönemde üçlü kemer açıklıklarının aralarındaki ikişer sütun kaldırılmış ve bugün görülen büyük kemerlerle onların arasındaki küçük sivri kemerli açıklıklar yapılmıştır. bin dokuz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz elli üç yıllarında yapılan onarımlar sırasında renkli taşlarla bezenmiş taban mozaikleri ve din görevlilerinin törenler esnasında topluca bulundukları yarım yuvarlak oturmak kademeleri ortaya çıkartılmıştır. Yine ekranda görüldüğü gibi lahit de ortaya çıkartılmıştır. bin dokuz yüz seksenli yıllardaki çevre düzenlemesi ve kamulaştırmanın neticesinde Ayasofya'nın etrafındaki yapılar yıkılmış ve etrafı yeşillendirilmiştir. Aralık iki bin yedi tarihinde itibaren ise Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün restorasyon çalışması gerçekleştirilmiştir. Ve altı Kasım iki bin on bir tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk günü sabah namazından itibaren bir kısmı cami olarak hizmet vermeye başlamıştır. Evet, kısaca tarihi bilgileri anlattıktan sonra içerinin muhteşem görüntüsü bizleri büyülediğini söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi çatı sistemi sonradan yapılmıştı. Mimar Sinan döneminde, sonrasında tekrar tadilat gördü e, ve yeniden de restorasyonu yapıldı. Yine görüldüğü gibi cami olarak kullanılan yapının orta kısmındayız. Yine orta kısmı oldukça özenli bir şekilde düzenlenmiş.
bir şekilde gözümüze çarpmakta. Mihrap aynı şekilde orijinalliği korumakta. Yapı döneme ait. Taş sütunlar üzerinde durmakta yapı. Yine renkli mozaikler tam önümüzde. Sütunların gördüğünüz gibi açıklıkları sayesinde ışık oldukça güzel bir şekilde içeri vurmakta. Yani yapı kısaca başımızı döndürmekte. Tarih ve günümüz mimarisiyle hem eski çağı yansıtan hem içerisindeki dekoratif cami unsurlarıyla yeni dönemi yansıtan izler barındırmakta. Yine çevresine baktığım zaman oldukça şehir merkezi, şehir merkezinde kalan güzel bir yapı. Minare kısmını görüyoruz. Dışı aynı şekilde korunmuş, restore edilmiş, yıkılan bölümler onarılmış. Yine dış kısmı görüldüğü gibi oldukça güzel, sağlam bir yapı. Bazı yerler tabi taş dolgularla tekrar kapatılmış.
Ayasofya. Ayasofya Camii'nin tarihini.
Çevre düzenlemesi oldukça güzel yapılmış.
İçi dışı da çok güzel, muazzam bir yer.
Kısaca İznik Ayasofya Camisi günümüz şartlarında gayet güzel gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Tarih kokan
Yine gördüğünüz gibi dış kısmındaki koruma alanına alınmış yine bir mozaik süsleme. Evet. İznik'teyiz ve gezmeye devam ediyoruz. Evet, buradan çıkıp şehir merkezinde yine saat kulesinin olduğu noktaya geliyoruz.
Ayasofya Camii'nin önündeki saat kulesi.
Bu saat kulesi İznik'in tam ortasında kalmakta. Şehrin her noktası. İşte İznik Gölü ve kuşlar beraberinde.
Levent Paşa. Levent.
İyi seyirler.
Anahtar kayıt başucunu doldurmuş oluruz.
Tamam. Hadi çabuk olun, bastım gaz ben. Levent'im dur bir bak. Bak ne yapıyoruz Levent'im, Levent'im. Levent'im ha. Levent'im, Levent'im. Levent yakından taşı. Levent çok güzel ama. Ay atla geldi. Ay, çocuk geldi suya atıyor. Hayır hayır hayır. Hayır paşam hayır hayır.
Bırak bırak. Başlarım çekimine. Bırak. Gitme gidin. Tamam gelin hadi. Tabii canım, orada çekecekleri çekti onlar. Zeynep bir daha koş onlara doğru hadi. Koş. Koş onlara doğru. Koş. Hadi tamam gel hadi gel.